Şeytan neymiş yani? Cinlerden. Tamam. Cinlerden bu kadar ibadet ehli, bu kadar fazilet ehli bir kimse iken ne oldu da bu şeytan oldu ya, Allah'ın lanetine çarpıldı? Ne yaptı bu yani? Allah yok demedi. Sana inanmıyorum demedi. Şu anki kafirlerin dediği hiçbir şey demedi ya. Rabbim diyor. Gal Rabbi anzirni ila yevmi yub'asun. Ey Rabbim diyor. Bak Rabbim diyor. Allah'ım diyor. Ne olur bana insanların diriltileceği güne kadar mühlet ver diyor mesela. Dua ediyor ya. Peki ne oldu da bu böyle oldu? Bir emri kırdı ya. Ve iz kulna lil melâiketi iscudû li Adem'e. Biz o vakit meleklere ve onların başındaki hocasına İblis'e Adem'e doğru secde edin. Adem'e secde edin demek değil. Allah'tan gayrısına secde edilmez. Celle şanu celle celaluhu. Kıbleniz olsun Adem yani. Kıble. Şimdi biz ne yapıyoruz? Mescid-i Haram'a doğru dönüyoruz. Önceden Mescid-i Aksa'ydı mesela. Mevla nereye diyorsa oraya. Adem kıbleniz olsun. Yine secdeyi Allah'a yapacaksınız. Secdeyi bana yapacaksınız. Benden gayrısına secde yapılmaz. Ama kıbleniz Adem olsun dedi. Efendim bütün melekler fesecedû secdeye kapandılar. Kullu mecmain başka ayet-i kerime. Hepsi illa iblis. Ancak iblis müstesna. O anda ismi iblis oldu. Azazil idi. Nur gibi kimseyken iblis. İblis demek sıfırı tüketmiş, Allah'ın rahmetinden tamamen ümit kesmiş demek. Bugün kafirlerin bile bir ümidi var. Çünkü adam iman edebilir. İman ederse geçmişi affedilir. Kafir olarak öleni demiyorum. Hayatta olan bir kafirden bile ümidimiz var. Çünkü Müslüman olabilir. Ama iblisin hiçbir ümidi yok. İblis adı üstünde rahmetten tamamen ümit kesmiş. Eba diklendi diyor, secde etmedi. Bak diklendi, secde etmedi. Vestekbara kibretti. Bu secde etmeyenler hep işte demek ki diklenme var, kibir var. Efendim insanların girdiği yere nasıl gireceğim? Ayak bastığı yere nasıl secde edeceğim? Efendim işte bunalıyorum bilmem ne. Bunlar hep kibir göstergesidir. Kibir. Ve kâne minel kâfirin. Ve neticede kafirlerden oldu buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Şimdi iblis bak bir secde, tek secde yapmadı. Bütün dünyası ahireti efendim mahvoldu. Ya hazır cennetteydi ya. Hazır cennetteyken secde emrini kırdı, cennetten çıkarıldı. Bak cennetten çıkarıldı. Cennette olan birisi. Sen dünyadayken bu secde emrini yerine getirmezsen adam cennetteki adam cennetten çıktı. Sen cennetin zaten dışındasın. Cennete girebilir misin ya?
Bunu anlatamıyoruz millete ya. Yani millet de anlamak istemiyor yani. Yani çok aklı biraz selim olan insanlar anlayamıyor musunuz? Bak şeytan cennette. Hazır yaratılmış cennetteler. Meleklere vaizlik yapıyor. Secdeyi emrini kırıyor. Cennetten kovuluyor. Fehruc minha fe inneke racim. Çık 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 çık. Sen diyor artık kovulanlardansın. Kovuldun, bitti senin için deniyor. Şu an biz cennette de değiliz ya. Dünyadayız. Secde emrini kırarsak cennete nasıl gideceğiz ya? Bu imanı nasıl kurtaracağız ya? Onun için kardeşlerim çevrenizdeki namazsızlara acıyın ve onları namaza alıştırmak için elinizden gelen gayreti gösterin. Men terake salaten müteammiden, kim kasten men terake salatel asri müteammiden, ikindi namazını terk ederse fakat habita ameluhu, o gün içinde yapmış olduğu bütün ameller silinmiştir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Silindi. Namaz böyle bir şey yani. Namaz bütün amelleri ipotek altına almış. Namaz var, her şey var. Namaz yok, hiçbir şey yok. Allah'ım nesillerimizi namaz ehli eyle ya Rabbi. Zikir ehli eyle ya Rabbi. Kur'an ehli eyle ya Rabbi. Amin, amin.